Bir fikir birçok şeyi değiştirir. Günlük alışkanlıkları, modayı, zamanı. Ama iyi bir fikir tüm dünyayı değiştirebilir. Seni en tepeye ulaştıracak şey iyi bir fikir. Kendini geliştirerek ortaya daha iyi işler çıkartmaya, senin gibi büyük düşünenlerle tanışarak fikirlerini paylaşmaya, hayallerini bir kulüp çatısı altında yeşertmeye, yaşatmaya, yepyeni arkadaşlar edinerek eğlenmeye, beraber geliştireceğiniz projelerle Harvard'da eğitim almaya, düşüncelerinle geleceği şekillendireceğin bir kulübe girmeye hazır mısın? Akbank Düşünce Kulübü. Büyük düşünenlerin kulübü.